Selamünaleyküm. Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşam Ceylan kızımızı annesinden artık ablalarının yanına ayıracağız. Sağımımıza başlayacağız birazdan da. Yemlerimizi döktük. Hepsinin önlerine yemlerini döktük. Birazdan da sağım sistemine ilaçlamıştık. Sabahtan hortumlarda ilaç bıraktık. Onu yıkayacağız. Önce yemlerini yiyorlar, sonra sılajlarını koyuyoruz. Ceylan artık hemen hemen 90 günlük olacak, 85 günlük artık. Normalde emzikliyken 3 ayda bırakıyorduk. Ama Ceylan annesini emdiği için 90 gün Ceylan'a fazla bile, değil mi kızım? Ama saati sağlığı iyi olsun diyerekten annesinin yanında hemen hemen 85-90 gün bıraktık. Bunlar da besiye tutmuş olduğumuz danalarımız. Hani, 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 hani. Gel, gel, gel. Gel. Bir yaşına kadar böyle yonca atıyoruz ki boya gitsin, ene gitsin diyerekten bir yaşından sonra artık yeme kardırıyoruz. Ceylan'ı ablalarının yanına ayıracağız bu arka tarafa. Böyle. Sürpriz de burada. Sürpriz maşallah subhanallah çok büyüdü canlarım. Hini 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 hini. Hini hini hini. Havada da aşırı derecede rüzgar var. Böyle akşamdan yemlerimizi hazırlıyoruz ki sabahleyin akşam gelince hazır oluyor. Sabah gelince hazır oluyor. Böyle iyi oluyor. Gel kızım. Burada 5 tane buzağımız var.
Sürpriz. Hani kızım? Sürpriz canlarım bu. Büyüdü artık. 6 aylık oldu. 7. aya girdi. Bu da papatyamız. Yavaş yavaş sağım sistemimizi biz yıkayalım. Ondan sonra da sağıma geçeceğiz. Ceylanımızı ayıracağız. Toprak. Toprak. Hani oğlum? Fazla bunlara da saman vermiyorum. Çünkü yemek ardırılık oldukları için saman da fazla yemiyorlar. Biraz atıyoruz aldanca kadar o kadar. Yavaş yavaş. Sağımımıza geçeceğiz. Ama önce sağım sistemimizi yıkayalım. Şu anda canlarım sağım sistemi yıkadı. Sizlere de içini göstereceğim. Böyle. Görüyorsunuz. Şu delik kısımlarında normalde ilaç kullanmazsak 2 günde 3 günde bir hemen sayral oluşuyor. Tamamen içerisi tertemiz. Hemen hemen de ikinci ayı dolduracak. Pazartesi, perşembe, pazartesi böyle yıkıyoruz. 3 günde bir. Çok rahatız yani. İlaçlı sistem yıkayınca da önce kaynak ilaçlı su çektiriyoruz. Sonra da durulama suyunu 5 su 6 su yıkamalı yaptırıyoruz. İçerisinde ilaç kalmaması için. Bazen sabunlu kostikli su çektiriyoruz hafta içi. Bazen de hafta sonları da böyle normal hijyenik olsun diyerekten ilaçlı su çektiriyoruz. Şu anda tertemiz yıkandı. Sağımımıza geçelim.
Şu anda bol şekilde sağım sistemimizi gördünüz. Güzelce yıkadık. İlaçlı sula bidonlarımızı yıkadık. Çünkü çok çabuk hemen, yani içerisi hemen sararıyor. Çok çabuk batıveriyor. Şu anda biz sağıma geçeceğiz artık. Yıkama sistemimiz bitti. Bunu da hemen kuyumuzun hortumuna takıyoruz. Şu anda böyle içine akıyor. Bir yandan akıyor, bir yandan makinemiz çekiyor. Bol bol sula yıkanıyor. Daha iyi oldu. Önceden kovayla taşıyorduk. Şimdi sağımıza geçelim. İneklerimizin altını bayasını şöyle kürüdük. Şöyle ara ara bölgeleri kaldı. İneklerimizin memelerini tertemiz yıkadık. Ceylan. Şöyle şu kısmı da şöyle yapıyoruz. Mal ol insan ol canlarım. Böyle bu boklu yerden, kemreli yerden geçmiyorlar. Burada su yakın olduğu için buradan direkt böyle geçiyorlar. Ceylan'ın artık annesini bugün son emişi oldu canlarım. İstemesek de ayırmak zorundayız. Doğanın kanunu bu. Burada da 3 tane bese çekilmiş danalarımız var. Rabbim keder vermesin. Böyle oldukları yer düz ama hemen hemen 6 ay çobanımız bırakalı biz 6 aydır kendimiz bakıyoruz. Buraya kapattık. İçerisine girmiyoruz çünkü kendimizi tehlikeye atmamız gerekiyor. O yüzden biz de kendimizi tehlikeye atmıyoruz. Böyle kendileri ayaklarını görüyorsunuz. Kemre yok şu anda. 6 aydır içerideler.
Şöyle bu tarafa kemreye asılıyoruz ama üzeri kuru. Kemremiz de kuru. Hayvanlarımız bu kısımda yatıyorlar. Kuru olduğu için, üzeri kapalı olduğu için. Karşıki alan tabii ki açıkta olduğu için orası çamur. Böyle oynayarak, danalar da biraz koşuşturduğu için oynayarak ayaklarının tırnaklarını böyle getiriyorlar. Biz de buradan asılıyoruz. Ayaklarına getiriyorlar. Biz de böyle asılıyoruz. Altlarında fazla kemreleri olmuyor. Tamamen de kürümekte zaten çimento olduğu için yapmıyoruz yani kıyabilirler diyerekten. Böyle işte canlarım. Ama bazı büyük besi hayvanlarının olduğu yerlerde ben görüyorum. Yüksek bir alana koyuyorlar 4-5 tane danaları, düveleri, neyse buzağları. Yani böyle çok yüksek 1 metre 2 metre yere merdiven sistemiyle çıkarıyorlar. Belki de asansörle. Onlar orada artık üzeri de kapalı. Yemi, suyu önünde. Akıllı sistem. Onlar artık hiç bizim gibi önüne biz geliyor kürüyoruz diyoruz ama onlar hiç kürümüyor. Onlar dolandıkça aşağısı çukur olduğu için aynı bizim burası gibi ama daha yüksek. Onlar böyle dönendikçe yüksekte koşuşturdukça yere kemreleri iniyor. Onlar için tabii daha rahatlık. İnsan zamanla her şeyi yapıyor. Sabretti mi her şeyi görüyor. Şimdi ben ceylanımızı çıkarmak için şu karşıda görmüş olduğumuz kapıyı açacağım. Ablalarının yanına götüreceğim bakalım. Görüyorsunuz ineklerimizin altının da hemen hemen çimentesi. Burası da açık bir alan. Şöyle şurası kapalı. O kemreli olduğu kuru alan dediğim yer. Burası da yaş olan tarafı. Ama dediğim gibi burası da hava yağdır olmazsa burası da çok fazla çamur olmuyor. Gördüğünüz gibi çok fazla kemre de yok. Tamamen de kürüdüğümüz zaman direkt yani çimenteye maruz kalıyorlar. Böyle istedikleri gibi canlarım, bu alan da geniş. Böyle burada da yatabiliyorlar. Görüyorsunuz ayaklarımızın alt kısmı bile batmıyor. Bu taraflı çimento attırmıştık biz buraya yaptırdığımız zaman. Bu sene de demirlerimiz kemre böyle dayandığı için çekmiştim videolarını. Böyle çit yaptık. Kalıp yapıp çimente döktük. Biz kapımızı açalım. Ceylan. Kapımızı açtık. Ceylan alışkın olmadığı için kapıya doğru yönelteceğiz. Hadi. Hadi.
Hadi kızım, hadi. Ceylan'ımızı çıkaralım. Hadi Ceylan, hadi kızım. Hadi kızım, yürü anne. Yürü anne. Ceylan kapıya yöneldi ama tabii ki annesi burada olduğu için kapıdan çıkartabileceğiz mi rahat bir şekilde bilmiyorum. Oo, kurban olduğum. İşte canlarım, nasipten ayrılmış demek buna diyorlar herhalde. Sürprizi de böyle hiç zahmetsiz ayırmıştık. Gördüğünüz gibi. Burası bizim kemirelerimizi çektiğimiz alan. Ceylan sıkıntısız çıktı dışarı. Biraz şimdi gezecek, koşacak. Değil mi? Biraz stresini atacak. Biz de sağımımızı bitirince Ceylan ablalarının yanına koyacağız. Ceylan'ı yavaş yavaş ablalarının yanına koyacağız. Kapılarını açtık. Semiye abla, sen oradaki düvelen yanında dur. Hadi kızım. Hadi kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım, sizlerden de bir maşallah alırız herhalde. Bol bol yorumlarınızı da bekliyoruz. Saatlerimiz dolsun. Hadi kızım. Bir tanesini daha açmak ister miydi bilmem Semiye abla. Hadi kızım. Hadi kızım. Ceylan da yerine yavaşça girecek inşallah. Ceylan da girdi. Çok şükür canlar. Hani kızım? Ceylan'la sürpriz görüyorsunuz. Allah'ım kusur keder vermeden büyütmeyi nasip etsin. Hayırlısıyla ayırdık. Yavaş yavaş artık kaşarhanemize gideceğiz. Oo, ne var? Samanlarımızı verdik hayvanlarımızı. Havamız çok rüzgarlı bugün. Sılajlarımızı doldurduk. Sağımımızı da yaptık çok şükür. Artık yavaş yavaş gideceğiz. Umarım bu videomuzu da severek, beğenerek, bol yorumlu izlersiniz. Lucy, hani o? Hani şu? Hani? Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın.